Kaza. Aşağı içi bu. Aa. Şıkı şıkı baba. Şıkı şıkı baba. Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu sefer floating market denilen bir yer var. Yani burada guava meyvesi var. O meyvenin satıldığı bir bölge var. Değişen bir market, böyle teknelerde şey satarlar. Burada bir problem oldu şimdi. Bak bak. Ha. Bu adam var ya, bu biraz sıkıntılı bir adam. Biz geldikten sonra var ya, bu adamla fiyatı anlaştık. Bir saat üç yüz dakika. Yanımda gelen arkadaş var ya, hemen inanıyor her şeye. Biz böyle <laughs> gezdiğimiz için, kazıklar falan bildiğimiz için, Hindistan'da güzel güzel kazıklar yediğimiz için bunları biliyoruz. O yüzden ben dedim olmaz, bir saat yüz dakika vereceğiz. Teyze el vereyim mi? Ha, tamam. Teyze bayağı yani yetenekli. Neyse. Biz sabah geldik. Biz ilçe değiştirdik bu arada. Yani güzel bir ilçe burası. Yani o kalabalıklar, gürültüler, sesler falan yok burada. Böyle rahatız. Yani güzel şekilde gezebiliriz. Bu arada benim kameranın stand kayboldu. Nerede bıraktım onu şimdi hatırlamıyorum. O yüzden elimle çekiyorum. Geldiğimiz yollar çok güzeldi yani. Çok güzel derken harika yollar vardı. Aynı Kerala'ya benzeyen yeşillikler, mükemmel şeyler vardı. Aynı zamanda biz feribotlardan indik. Feribot değil de o biraz küçük bir tane gemi. sekiz dokuz saat onun içinde uyuduk. Oradan yemek yedik. Güzel geçti yolculuk, yani rahatsız edici bir şey yoktu. Tekne içinde yedi yüz dakika verdik. O geçen videolarda bahsetmiştim. Burası aslında çok gelişmiş bir şehir değil. Biraz kırsal alan gibi. Ondan sonra efendimize söyleyeyim. İnsanlar köylü hav köy hava. How much? One hour? one thousand two hundred.
Cover the whole thing and we will pay one thousand two hundred.
Huh? one thousand two hundred. Three, three, three hour almost.
Three hour almost.
Okay. one thousand two hundred. Ah, four person. We divided one thousand two hundred four, four, five person.
two hundred uh, by by
Ah, yes, by five person. Okay.
അപ്പൊ ആയിരത്തി ഇവനെ ഇവനെ പരിചയപ്പെടുത്താൻ നമ്മളെ
Dhaka University. I have one friend from Dhaka University. He is now in Turkey.
wow.
Yeah, Mister Hamim. Say hi to Hamim. Hamim will see it.
Hi Hamim.
<laughs> Hamim, senin üniversiteden bir tane arkadaş buldum. Neyse, bu da doktorluk M B B S. What do you are doing?
Yes, yes, yes.
M B B S? Okay. Bu doktor okuyor. Şimdi tekne gezisi üç saat sürecek. bir saat üç yüz dakika. Anlaştık, bu şekilde anlaştık. Bu adam beş kişiyi taşıyıp gidecek.
Şimdi bizim kürek çeken abi var ya, bu Dubai'de çalışmıştı. O yüzden Hindistanlarla tanışıyor, biraz Hintçe biliyor. Buranın sıkıntısı bu dostlar. Bayağı bir dil sorunu var. Buradaki insanlar hepsi İngilizce bilmiyor. Birinci soru o. İkinci sorun burada sadece Bengalce var. Bakıyorsun her yerde işaret tahtası bile hani Bengalce yazmış. Mesela burası galiba bir tane okul. Okulların duvarlara bakın, her yer Bengalce. Şu işaret tahtası işte orada da Bengalce yazmış. Biz şimdi böyle bir tekneye bineceğiz. Çünkü benim elimde stand olmadığı için biraz sıkıntı çekebiliriz. O yüzden kamerayı şimdi kapatıyorum. Onun içine girdikten sonra size göstereceğim.
ഷെയറിട്ട് പോകുന്നതാണ് ഞമ്മക്കും ഏറ്റവും better option എന്ന് പറയുന്നത്.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Are you Muslim?
Aa, Muslim.
Okay, okay.
Evet. Bu şekilde. Burada herkes, yani Türkiye'deki aynı soru var. Biz Hindistanlı mısınız diye sorduğu zaman onlar hemen Müslüman mısınız diye soruyorlar. Bizim rehberimiz de böyle oturuyor. Bu çocuk var ya, Dhaka'da okuyor. Medrese falan okuyor galiba. Daha sonra onunla gemiden tanıştık. Çok iyi bir çocuk. Bize bakıyordu, yani yabancı olduğunu anlamış ama yani onlara benziyoruz. <laughs> Ama dil farklı. Bu şekilde olduğu için bize böyle bakıyordu. Biz de dedik yani arkadaş olduk. Böyle ben Kerala'dan getirdiğim bazı tatlılar falan vardı. O ona verdik. O bize bir su falan aldı. Biz de ona yemek falan ısmarladık geminin içinde. O şekilde tanıştık. Ondan sonra dedi ki yani biz yani şöyle Barişal denilen yere gidiyoruz. Barişal'dan bize yardımcı olmak istiyorum. Kendisi bize söyledi. Tamam dedik, yani işte böyle onunla geziyoruz. O da ilk defa Barişal'a geliyor. Yani öğrenci olduğu için gezmek için bayağı fırsat bulmuyor çocuk. Ben de sizinle geliyorum dedi. O zaman iyi olur, bize bir rehber olursun dedi. Bunlar hepsi Google çeviri var ya, işte Google'dan çevirerek anlaşıyoruz. Başka yol yok abi. Herkes Bengalce, Bengalce, Bengalce. Başka bir dil yok burada. Your name?
Anisur Rahman Roni.
Anish Rahman Roni.
Yes, Roni, Roni, Roni.
Yours?
Yes.
Yours?
Maruf.
Maruf maşallah.
ഓൻ മെഡിക്കലാണ്, University.
Cemaluddin.
Jamaluddin.
Aha.
Nabeel.
İşte bu şekilde yani küçük küçük tekneler var burada.
Do you have YouTube channel?
Yeah, I have.
What's your ch channel name?
Give me your phone, I will show you.
No, no, Nabil, Nabil.
Nabeel.
It's Nabil, it's Jamaluddin.
Yeah.
হ্যাঁ হ্যাঁ।
Şimdi benim kanalımı sormuş. Ona kanalımı göstereyim. Siz de abone olmayı unutmayın, tamam?
കിത്തന ഏക് boat കാ?
İşte bu.
This is my channel brother. Floating market diyor buraya. Yani buranın turist atraksiyonlardan biri. Turistler çok fazla geldiği bir bölge. İnsanlar bunun içinde, bu teknelerin içinde guava denilen bir tane meyve var, tamam mı? Bizim Asya ülkelerinde çok fazla bulunuyor. Vitamin C ile falan bayağı meşhur bir meyve. Ondan sonra insanlar bunların içinde bu guavayı dolduruyorlar. Ondan sonra buradan oraya kadar satıyor. Bu teknede gezdirmek, guava satmak, guava yetiştirmek. Ondan sonra burada yani areka meyvesi diye bir şey var. Yani bizim bahçede falan oluyor o. Yani benim Instagram'ı falan takip edenler biliyorsunuzdur. O meyvelerden burada var. İşte bunlar çiğnedikleri şey var ya, areka meyvenin çekirdeğini alıyorlar. Ondan sonra bir yaprak ve bir şeyle karıştırıp onu çiğniyorlar. Bu hem bayanlar hem erkekler yapıyor. Bunlar var ya bayağı bir fiyat söylüyor abi. Yani turist olduğunu öğrenince hemen onlar iki yüze gidecek yere beş yüz altı yüz falan söylüyor. O yüzden pazarlık yapmakta fayda var. Burada da evler var. Küçük küçük evler görebilirsiniz. E, su çok temiz olduğunu söylenmez. Çünkü halini görebiliyorsunuz. Şimdi burada yani hem muz yetiştiriyorlar hem de şeker kamışı var.
കഴിഞ്ഞിട്ടുണ്ടെന്നാണ്
Şeker kamışı bol su olduğu için kolay kolay yetişiyordur.
ഏലക്കന്റെ സീസൺ കഴിഞ്ഞിട്ടുണ്ടെന്നാണ് പറഞ്ഞത്. അത് നമ്മോട് അവിടുന്നും പറഞ്ഞു.
Şimdi dostlar burası dediğim gibi farklı farklı çiftçilik yapıyorlar. Şimdi biraz içerisine girdiğimizde Hindistan ceviz gördük, şeker kamışı gördük. Bir de muz yetiştiriyorlar. Ben de az önce dedim ya guava meyvesi diye bir tane meyve var. İşte o meyvenin sezonu değilmiş bu aylar.
AIIMS AIIMS
O yüzden bunlar görmek imkansız ama burada bir teknede görebilirsiniz.
Chennai Tamil Nadu Tamil Nadu का पास കേരള.
Birazcık var.
ആ ഇതാണ് ഗുവാവ അല്ലേ?
Hmm.
Guava
Guava. İşte guava dediği meyve bu.
അങ്ങനെ ഇതാട്ടോ ഗുവാവ അങ്ങനെ അതിന് പൊറുക്കിയിടുന്നുണ്ട് അവര്. കണ്ടോ, ഇതേമാതിരി ചെറിയ വള്ളങ്ങളിൽ ഇങ്ങനെ കൊടന്നാക്കിയിട്ട് അവരിങ്ങനെ അതിന് പൊറുക്കിയിടും.
İşte bu şekilde abi. Burada arkadaşlar bir tane meyve var, ambayanga. İşte o gördüğünüz meyveler var ya. Bizim dilimizde ambayanga diyor. Bu biraz şey gibi yani eriğe benziyor. Azıcık eriğe benzeyen bir tadı var. Ekşi olur. Meyve haline geldiği zaman yani tatlı olur. Çok tatlı olur. Aracı bu.
Market
Dostlar ben yani biraz önce bir meyve dedim ya. İşte o meyve şu.
This is what swaths of land.
Meyve eriğe benzeyen meyve. Çok tatlı bir meyve. Çok güzel olur.
इधर एखन जाएगा
Ablalar oturup
ধর এতুন
Hindu
balığını temizliyor.
Pura Hindu area.
অনি ধর yellow size photo photo লো সাইজ ধর। হ্যাঁ
നീച്ചിക്കാൻ പറ്റുമോ?
সুন্দর করে
Stand stand
Bu tarafta hem Müslüman var, hem Hindu var, hem hem Müslüman hem Hindu, o kadar. Çok fazla yok. Yani burada anladığım kadarıyla herkesin evinde bir tane tapınak gördüm.
bro
Yani hemen hemen çoğuların evinde tapınak var. İşte böyle oturuyoruz.
പോയത്.
Yani biraz korkuyorum. Biraz değil de çok korkuyorum. İçimde büyük büyük korkular var. Ablalar böyle yıkıyor kendilerini. Ondan sonra e, <laughs> çamaşır hem her şey burada yıkıyorlar. O yüzden su kirli. Bayağı kirli arkadaşlar. Bangladeş'te çok su var. Çok fazla su var ama sıkıntı şu ki olan suların hemen hemen her su böyle sarı renkli ya da kirli. Normal içtiğimiz sulara benzemiyor. Bir de buradan normal musluk suyunu içmeye çalıştık. Yani bir tadına bakmak için. İşte tadına baktığımız zaman da biraz yani ağır yani sular.
বাজার সকালে বসে গেছে না? হ্যাঁ,
O yüzden yani içtiğimizde o yani suyun zevkini almıyorsun. Öyle bir sıkıntı var. Ama genel olarak yani biz şişeli sular alıyoruz.
আগে ওই সময় আসা লাগতো।
Ondan sonra onu içiyoruz. O yüzden yani çok fazla sıkıntı yaşamıyoruz. E, yemekleri de çok dikkatli seçiyoruz. O zaman e, gidiyoruz arkadaşlar.
এই বছর কি, এই বছর নাকি পেয়ারা বাগান বসে নেই?
Şimdi olay var ya, <laughs> biraz Hindistan'daki Müslümanlar, Hindistan'daki diller, Hindistan'daki filmler hepsi geçti. Yani oturup sohbet ediyoruz. Sanki aynı mahalledeki çocuklarız gibi gidiyoruz. Çünkü onlar Kerala'nın filmleri çok izliyor. Çünkü onlar da Bollywood filmleri çok <laughs> sevmiyorlar. Genelde Güney Hindistan filmler çok iyi olduğunu söyleniyor. Bir de Kerala filmleri çok övdüler. O benim hoşuma gitti gerçekten. <laughs> Bu da bizim rehberimiz. Hiç dil bilmiyoruz ama rehberim oldu. Adamsın.
We see.
He is our guide.
He's from Bangladesh.
হ্যাঁ, Jhalakathi.
Uh, he speak Bangladesh only, but he is our guide.
Jhalakathi.
Launch আইছি তো
Okay, okay.
<laughs> İşte guava ağacı bu arkadaşlar.
হ্যাঁ,
Guava'nın ağaçlar bu şekilde oluyor.
আমার বাড়ি আসলে
ও তাই নাকি?
Şimdi guava mevsim bittiği için sorun var.
কোনখানে বাসা ভাই?
Aynı zamanda buradan bir bilgi daha öğrenebildim arkadaşlar.
এই সামনে রাজাপুর, এখান থেকে লোক আছে।
Burası şimdi çiftçiler bayağı bir sorun yaşıyormuş İklim değişikliğinden dolayı. Bu sadece Bangladeş'in sıkıntısı değil.
হ্যাঁ, ঠিক আছে।
Bütün dünyada aynı. Hindistan'da da aynı. Bangladeş, Pakistan, Pakistan'da bugün haberlere baktım, T R T haberlerde görüyor.
Have you visited Pakistan?
Orada sel olmuş falan. Yani bayağı kötü olaylar var. Ne yapalım işte, insanlar yaptıklarına bakarsak zorunlar yaşamak yani as bile.
We can visit the Bazar
Şimdi guava bahçeleri bu şekilde oluyor. Hepsi guava bahçeleri.
and Ottoman.
İşte Türkiye'yi övüyor.
There is in lot of cities.
Türkiye'nin Osmanlı hakkında.
My my dream country actually, Turkey.
Ha, işte onun hayalindeki ülkeymiş Türkiye.
We are also planning to visit the Turkey also in
May, may, recently they have changed their name actually, Turkey, right?
Turkey, yeah, yeah. Because Turkey means in English it's a kind of, you know, turkey. It's a chicken and that kind of thing. So people are irritating that when we say Turkey, ah, Turkey, Turkey chicken.
We call Turkey, right? Turkey, Turkey chicken.
So they changed the name. Şimdi de lime var ya, şey, lime derken lemon.
calling Karim.
Lemonun bahçesindeyiz. Burası da yani şeker kamışın bahçesi.
Burası da guava meyvesi bahçesi.
Yes, guava tree.
Buraya bak, baktığımız zaman burada da guava meyvesi var. Burası aslında çiftçiler çok olduğu bir bölge ama onların arasında su ihtiyaçları karşılamak için bu şekilde kanallar açmışlar. Onun içinde de turistler gezdiriyorlar, para kazanıyorlar.
Ano, এটা বেগুন পাতাবাহার।
Tek, teknenin ön tarafı bu şekilde oluyor. Mango ağaçları böyle. Bu ülkede en çok köprü ve su var. Her yerde böyle köprüler yapıyorlar.
হ্যাঁ, ইন্ডিয়া ইন্ডিয়া আমি আবার ছিলাম তো, ট্যাক্সি ক্যাবও চালাইছি কলকাতা। কলকাতা।
Çok güzel geçtik. Ördekler var. Ördekten yemek yapsak mı? Evet arkadaşlar, bildiğimiz bir Bengalce şarkı vardı. Onu söylüyorduk. Tumi yami. Koca, işte dediğim eriğe benzeyen meyve bu arkadaşlar.
ജടിക്ക് മുഖോ അങ്ങനെ ഒരു video.
Bu biraz yani bizim oradaki meyve o kadar büyük değil yani, bu biraz bayağı büyük yani. Yani yeşil olduğu zaman biber, toz falan karıştırıp yiyorlar.
അപ്പൊ നമ്മൾ പോയിക്കൊണ്ടിരിക്കുന്നത് അമ്പായങ്ങ അതേമാതിരി
Çok güzel değil mi? Harika. İki tarafı da o meyveden var.
അതിന്റെ
Bakın çok güzel değil mi bu meyveler? Ben çok severdim. Bizim komşularda bir tane vardı bu meyveden. Biz onu yerdik. Bayağı Bengalce şarkı öğrendik bu arada. Ben bildiğim bazı Bengalce şarkılar vardı. İşte onlara anlat yani söyledim. Onlar da bayağı mutlu oluyor. Aa, bu bizim şarkı, sen nasıl biliyorsun diye.
We have the YouTube income, but I don't have
<laughs> Şarkı bizim işimizdir biliyorsunuz. Bayağı şarkı dinliyorum. Hangi dil olursa olsun. Anlamadığım halde ben o bazen ezberliyorum falan.
no no we have the YouTube income.
Mesela Bengalce şarkının hiç anlamını bilmiyorum ama azıcık aklımda var.
YouTube income from the videos we get the income from the YouTube.
Anladın? İşte bu şekilde. Bambu. Bambu boys. Bambu. Gel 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 gidek. Adana'ya gel gidek. Bu abi Adanalılara benziyor.
ആയിലാണ് മൂപ്പര് park ഉണ്ട് പറഞ്ഞല്ലേ?
Arkadaşlar burada bir tane park var. Yani böyle oturup yemek yiyip sohbet edip gidebilirsin. Şimdi bu abi diyor ki bunun içine girip otuz dakika verirseniz bir tane dalından guava meyvesini alabilirsin diyor. Burada amcalar sigara, amca bayağı dertli. Yak abicim yak. Bir tane e, Ahmet Kaya dinle, tamam mı?
কত করে?
পেয়ারা
হাসি কত?
আড়াইশো আড়াইশো
হাসি কত?
This one, this one. We want this one.
ആരൊക്കെയാണ് ഇതാണ്ടാ. അങ്ങനെ ഇവിടെ ഒരു പാർക്ക് ഉണ്ടായിരുന്നു. പാർക്കിന്റെ അവിടെ തന്നെ നമുക്ക് പേരക്ക കാര്യങ്ങളൊക്കെ വിൽക്കുന്ന ഇത് വന്നിട്ടുണ്ട് കേട്ടോ.
İşte ben bahsettiğim guava meyvesi böyle.
এখানে কয়টা থাকবে? এটা কয় কেজি হবে?
Egg.
How much bro?
অনেক বেশি তাইলে।
How much bro?
Brother, take that one. Yellow one. Yellow, yellow.
কত হলে ব্যাপারে বলেন?
Two hundred
এ কয় টাকা চাইছে?
പൂരാ.
এটা অনেক বেশি। কয় টাকা?
അപ്പോ ആ പുള്ളി.
ഇരുന്നൂറ്റി അമ്പത് രൂപ കേട്ടോ.
কম তো বিশ টাকা কমাই দিচ্ছি।
Bu şekilde iki yüz elli dakikaya satıyorlar hepsi. Ben o kadar istemiyorum. Sadece bir tane istiyorum. Bu var ya, kilosu elli dakikaymış. Şimdi onlar tanesi satılmıyormuş. O kutu öyle satıyormuş.
আমাদের তো দেশি মানুষই বলতে পারেন।
Buradaki insanlar var ya, bazıları çok güler yüzlü, bazıları biraz sıkıntılı, bazıları çok kızgın, bazıları çok rahatsız, bazıları hiç normal değil. Böyle değişik değişik karakterlere sahipler. Bazıları var ya çok çok şeker gibi insanlar. Yani bir yalamak istersin. Bazılardan var ya o kadar nefret edersin ki Allah'ım var ya bir tane tokat vermek istersin ama <laughs> vermiyoruz çünkü yani sıkıntı büyük olur diye. Ama var ya bazıları para için her şey yapmaya hazırlar. O şekilde hissettim ben. Buraya turist olarak gelirseniz biraz dikkat etmeniz lazım. Hangi şekilde? Para şeklinde. Mesela sizden para çok isterler ama pazarlık yapmalısınız. Bu şekilde olması lazım. Farklı farklı insana farklı farklı şeyler söyler. Mesela sen bir yere gitmek istiyorsun. Birisi der feri, yani feriyle git, yani gemiyle git derler. Bazıları der sen otobüsle git. Bazıları der sen taksiyle git. Herkes farklı farklı şeyler söyler.
এগুলোর মালিক কে? এগুলোর মালিক কে? মালিক আছে। মানে একটা আলাদা আলাদা মালিক নাকি? হ্যাঁ হ্যাঁ হ্যাঁ।
Guava meyvelerin bahçesi böyle. Biz var ya böyle bir park var, oraya indik. Abimiz de çok adam gibi adam.
तुम्हारा wash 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 room
Biraz fazla para söyledin. Ha seni var ya seni.
Washroom है, जाता है।
Ha washroom ya. Tamam, sağ ol sağ ol.
हाँ,
Tamam. İşte parka aleyküm.
ये पार्क का मालिक है।
Selamun aleyküm.
হ্যাঁ ভাই, কথা বলো একটু।
Evet.
হ্যাঁ, আইসে ইন্ডিয়া দিয়ে।
Nice to meet you.
Nice to meet you.
आपका नाम?
Joy.
Joy. Tum Christian?
হ্যাঁ।
Ha okay. Cemaluddin.
আচ্ছা।
Okay. Bu Hristiyanmış ama selam söyledi. Ben dediğim market var işte bu şekilde oluyor. Guava marketi. Onun resmi bu. Böyle bir park var. Guava'nın yetiştirdiği bir yer. Köprüden böyle geçtiği zaman guavalar görebilirsiniz. Bakın biraz tepeden bakalım. Burada drone falan olsaydı güzel olurdu ama bizim elimizde bir tane drone vardı bu arkadaşın. Ama biz korktuk yani buraya getirsek <laughs> kötü olur diye götürmedik. Ama guava yakınlarda yok. Ne yapacağız? Sonra eriye benzeyen meyve var.
Var ya çok yoruldum. Ben yoruldum hayat. Gelme üstüme. Ben bugün çok şarkılı bir gün oldu. Bayağı şarkı söyledik. Evet dostlar, biz böyle bir salıncak bulduk. Şıkı şıkı baba. Şıkı şıkı baba. Düşme doyamadım. Şimdi öyle kırılıp düşersem var ya. Şimdi suyun içine düşerim. İnşallah siz de buralara gelirsiniz. Böyle güzel manzara izleyip eve dönersiniz. Amca selam aleyküm. İyisin. Amca yüz bile vermedi. I love you Bangladesh. İşte burası o. Bu arada arkadaşlar Bangladeş'teki evlilik hakkında biraz konuştuk, yani nasıl evleniyorsunuz falan. Burada evlenme yaşı bayanların on sekizdi, o on altıya indirmişler ve erkeklerin yirmi biriydi. Şimdi o on sekize getirmişler. Böyle yeni olay olduğunu söyleniyor bu gençler. Ondan sonra normalde Hindistan'daki gibi kız istemeye gidiyorlar erkekler olarak. Burada aşk olayı var ya, biraz tuhaf bakıyorlar. Aşk olmak biraz normal değil. Kötü insanların işi olarak algılanıyor buradaki insanlar. Bu dini açısından hani bu şekilde olduğunu düşünüyorum. Hani Hindistan'da da aynı şekilde, yani bizim orada da aşk olduğu zaman yani gizli tutmamız lazım. Kimseyle paylaşmayız. O şekilde bir <laughs> olay var Hindistan'da da. Burada da aynı şekilde aşk olursa gizli tutarsın ya da aşk olursun onunla evlenecek mi onu belli değil. Bu şekilde bir olay var ama buradaki evlilik e, şeyler bayağı sağlam. Yani burada el el tutup gidiyorlar. <laughs> Ben onu fark etmemiştim. Instagram'da bir hikaye attım. İşte o hikayede herkes şeyinin eli tutup böyle geziyorlar. Birileri onu fark etmiş, ondan sonra da bana anlatmış yani. <laughs> Yolculuk yapa yapa böyle bir kavşağa geldik. Kavşakta dediğim gibi meyveler satılıyor. Papaya meyvesi geliyor.
এ মামা, এই ওই পেয়ারা বিক্রি করতেছে তো।
Ha. Bu şimdi kaza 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 kaza.
കൈ കൈ
Oo, kurtardık. İşte böyle pazarlara getiriyorlar. Ondan sonra buradan satıyorlar. Banaripara market burası galiba. Burada yemekler var. Orada bir tane tapınak vardı. Sadece bir tapınak gördüm burada. Bu amcaya onu sorduk, tamam mı? Amca var ya, bu satmak istemiyormuş galiba. Öyle davranıyor. Amca seni var ya, seni ikiye çarparım, üçe bölerim ha.
এ মামা, জালো গাড়ি এদিক থেকে শুরু, এদিকে।
അത് നമ്മൾ ചെയ്ത് full സെറ്റാക്കി വെച്ചിട്ടുണ്ട്.
Bu şekilde büyük büyük marketlere götürüyor.
ഒക്കെ ഇവിടുന്ന് export ചെയ്യാൻ വേണ്ടി വെക്കുന്നതാണ്.
দাঁড়ান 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 দাঁড়ান, এই slow slow slow.
നല്ലൊരു എമൗണ്ട് പറഞ്ഞപ്പോ നമ്മൾ വാങ്ങിയില്ല. അപ്പൊ എത്ര റുപ്യ പറയുന്നു നോക്കാം.
কোনটা দিবেন মামা?
İşte dediğim meyve bu.
এটা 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 দেখেন, হ্যাঁ এটা কত কত?
এইটা এইটা
Olmuş mu?
এটা আড়াইশো দেন।
Bu olmuş. Meyve haline gelmek.
এই বেটা আর কি লবি এটা আর তুই বেগুন তোর সুন্দর।
এইটা এইটা এইটা
আরে উম বালা বেটা, উম বড় বড়।
এটা ভালো না ওটা ভালো? আচ্ছা ওইটা দেন, ওইটা দেন।
আচ্ছা দাঁড়ান দাঁড়ান, এগুলো সব পাক না,
এটা দেবো।
এগুলো সব পাকা।
এইটা এইটা
Eh, this one is good.
No no no, this type is not good.
No, no, this one good. Take it. Open it.
এখন কয়ে পাকা নাই, পাকা নাই, এখন কয়ে পাকা নাই।
Kokladığı zaman bayağı tuhaf bir kokusu yok. Yani iyi koku. Bizim oradakilerine benziyor.
এগুলো কত কত?
এটা দুইশো দিবেন।
ওকে ওকে, এবার রাখি দাও, রাখেন দেখি মনে হয়।
ওটা নেবেন
iki yüz elli dakika beş kilo. üç üç kilo.
এটা কত লাস্ট কত পারবেন?
মামা? আপনারা তো কয়েন দাম খুব কম।
আচ্ছা আপনি কত পারবেন এটা বলেন না লাস্ট।
আপনারা যে দাম করেন এই জন্য এই জিগেই ধান গয়ের মন এখন কত দিয়ে, তখন ওই যখন আষাঢ় মাসে আমরা মন বেচছি তখন এই বেচছি কয়টা এগোদারে জিগেন সবসময় বেচছি।
Bro, how many rupees he saying? Bro?
তাহলে হজম ল, এনে হজম ল।
മീനായിട്ട് ഇവിടെ അമ്പായങ്ങ പിന്നെ.
Amcalar bayağı sıkıntı. Hiçbir şekilde ikna olmuyor. Ben bir yüz yirmi dakika verdim. Bismillah dedim. Adam ikna olmadı ama sonunda ben okey dedim. Bu pazarlık işi bende. İşte ben dedim ya, işte bu şekilde bu meyve.
হড় করে তুলে দিতাম।
Ben size yiyip göstereyim, tamam.
কি সুন্দর গুণ। আরে সমস্যা নেই, বেগুন সুন্দর।
Şöyle temizleyin. Çünkü buradaki suyu da temizlerse daha <laughs> kötü olur. Bunu ısırayım. Oo, çok güzel. İçi böyle. Çok lezzetli. <laughs> Bu şekilde arkadaşlar buradaki
আরে বেগুন খারাপ বেটা।
Forty Market denilen yer. Gelirseniz bu şekilde Dhaka'dan gemiyle buraya geleceksiniz. Ondan sonra burada bir otel tutacaksınız. Orada çok temiz oteller yok. Çünkü burası çok fazla bir turistik yer değildi. Bir dört altı ay önce. Ondan sonra buradan yeni yeni köprüler yapıp böyle turist alana dönüştürdüler.
নাও নাও, হ্যাঁ খাও খাও খাও।
O yüzden şimdi gelebilirsiniz. Bir oto için yani bir lagun denilen bir tane elektrikli oto var. Biz geldiğimiz orada görmüşsünüzdür. Yani bir rikşa gibi ya da bir tempo dolmuş gibi bir şey. Ona yüz elli rupi verdik. üç kişilik.
তোমার তো ভালো control, nice.
Bu şekilde buraya geliyor. Arkadaşlar ben eriğe benzeyen bir şey var dedim ya. Burada satıyorlar. Ben onlarda bir tane sordum. Bir tane alayım. Ondan sonra da ısırayım. Kabuğu bu şekilde oluyor. Yani böyle çıkıyor yani. Şimdi bir ısırık alayım.
It's good, isn't it?
Oo, zor.
ধর
Hmm. Aşağı içi bu.
Aa, çok ekşi. Ah. Çok ekşi.
Bro, if you come to Kerala,
Abi. Abi.
hmm, kana kana. If you visit the India, definitely visit the Kerala.
Çok ekşi. Bunu yiyeyim, tamam. En iyisi.
I should visit the
O zaman arkadaşlar başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Selamlar ve sevgiler.